Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık puf puf kabaran dereotlu pişi tarifini hazırladım. Hem lezzetli hem de çok pratik ve tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine 3 su bardağı ılık su, 1 paket instant maya ve 1 yemek kaşığı toz şeker ilave ettim. Maya aktif hale gelene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Hemen ardından ununu eklemeye geçeceğim. Tarifim için toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Bu sırada yine üzerine 1 yemek kaşığı silme tuz ilavesi yapıyorum. Önce hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştıracağım. Ardından elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu sırada lütfen unu kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Ele yapışan oldukça yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. İlerleyen saniyelerde hamurun yumuşaklığını da sizlere yakından göstermiş olacağım. Evet, şimdi spatulayı içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Öncelikle kasenin etrafını toparlıyorum. Sonrasında hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Bu hamuru yumruklayarak yoğurmak neredeyse imkansız. Elimizin içerisinde sıkarak hamuru yoğurmaya devam edeceğiz. Evet, hamurun kıvamını sizler de görüyorsunuz. Ele yapışan oldukça yumuşak bir hamur elde ettim. Yarım demet ince kıyılmış maydanoz ilave ediyorum üzerine. Sonrasında yine yoğurmaya devam ediyorum. Yaklaşık 4-5 dakikadır hamuru avucumun içerisinde sıkarak ve havalandırarak yoğurdum. Sonrasında üzerini kapakla ve bezle örteceğim. Ortalama 45 dakika boyunca mayalanması için bir köşeye kaldırıyorum. Bu arada mayalandırdığımız ortam ne kadar ılık olursa mayalandırma süresi de o kadar kısa yenecektir. Evet, iki katına çıkan hamurun öncelikle ilk havasını alıyorum. Burası da oldukça önemli. Hamurun içerisindeki hava kabarcıklarını tamamen söndürelim. Bu sayede pişilerimizde asla maya kokusu olmasın. Masanın üzerine bir miktar un serptim. Hamuru masanın üzerine alıyorum. Bu arada sıklıkla kesme kartından yardım almayı ihmal etmiyorum. Ele yapışkan bir hamur olduğu için.
Yine bol miktarda undan yardım alabilirsiniz. Aksi takdirde hamuru toparlamakta güçlük çekebilirsiniz. Hamuru güzelce toparlamaya devam ediyorum. Sonrasında 7 eşit parçaya böleceğim. Ben pişilerin biraz daha büyük ve puf puf olmasını istedim. Sizler dilerseniz 10 eşit parçaya bölerek daha küçük pişilerde hazırlayabilirsiniz. Yıllardır yaptığım bir tarif, ölçülerimi hiçbir şekilde değiştirmedim ve beni asla yanıltmadı. Bu tarifle yaptığınız zaman puf puf pişiler elde edeceksiniz. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine gördüğünüz gibi bolca undan yardım almayı ihmal etmiyorum. Şimdi bezeler haline getireceğim. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra bezelerin üzerini kapatacağım ve 10 dakika boyunca dinlendireceğim. Ben hemen ocağın başına geçiyorum. Tavayı ocağa aldım. Üzerine bol miktarda sıvı yağ ilave ediyorum. Şu anda ocağın ısısı en düşük ayarda. Ocakta yağ yavaş yavaş ısınmış olacak. Bu sırada hemen bezeleri açma işlemine geçtim. Yine bol miktarda undan yardım alıyorum. Şimdi sadece yapmamız gereken parmak uçlarımızla bastırarak küçük boy tatlı tabağı ebatında bezeleri büyütmemiz. Hamur çok fazla yumuşak, büyük açmamaya özen gösterelim. Tüm bezeleri açtıktan sonra kızartma işlemine geçeceğim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Birçok pişi tarifi hazırladım. Pirinçli, patatesli, peynirli, kıymalı. İnanın hepsi birbirinden lezzetli oluyor. Sayfamda bulabilirsiniz. Hatta açıklamalar kısmına linklerini bırakıyor olacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Evet, bezelerin tümünü açtım. Şimdi ortalarına hafiften bir delik açıyorum. Her tarafının eşit bir şekilde kızarabilmesi için. Ve hemen ocağın başına geçiyorum. Yağ oldukça ısındı. Şimdi ocağın ısısını orta dereceye getirdim. İlk açtığım bezeyi kızgın yağın içerisine aldıktan sonra asla başından ayrılmayacağım. Sürekli çevirerek her tarafının eşit bir şekilde kızarmasını sağlıyorum.
Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Pişilerin yüzeyi saniyeler içerisinde kızarıyor ve ne kadar güzel kabardığını sizler de görüyorsunuz. Kızarttığım pişiyi havlu kağıt serdiğim servis tabağının içerisine alıyorum. Bu arada pişileri yağın içerisinden aldıktan sonra kuru gelebilir. Pişileri üst üste alalım. Kendi sıcağında yumuşacık olacak. Hızlıca sizlere bir daha göstermek istedim. Açtığım bezeyi kızgın yağın içerisine aldım. Bu arada hiçbir şekilde başından ayrılmıyorum ve sürekli çevirmeye özen gösteriyorum. Hafiften kenarlarından tutarak havalandırıyorum. Orta kısımlarında çiğlik kalmaması için. Tüm pişileri hazırladıktan sonra bir de sizlere şöyle iç dokusunu yakından göstermek istedim. Sizlerin de gördüğü gibi pişiler puf puf kabardı ve yumuşacık oldu. Kahvaltılarımızın vazgeçilmezi pişi tarifini bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Evet, pişilerin bir de şöyle iç dokusunu sizlere yakından göstermek istedim. Sizlerin de gördüğü gibi pişilerin içerisinde asla hamurlanma olmadı. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.